Selamun aleyküm Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın kardeşim dediği güzel insan. Rabbimize şükürler olsun ki Allahu Teala bizleri Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ı tanımakla meşgul ediyor. Habibi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin görünüşünün anlatılmasına Hilye-i Saadet denir. İslam alimleri Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ın görünen bütün uzuvlarını, şeklini, sıfatlarını, güzel huylarını ve bütün inceliklerine varıncaya kadar, en ince ayrıntısına kadar hayatının tamamını açık bir şekilde senet, vesikalar, kaynaklar ile yazılmaktadır. Bu bilgiler bizzat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi beyanları olan hadisi şerifleri ve ashab-ı kiram efendilerimizin haber verdiklerinden toplanmaktadır. Bunları ihtiva eden eserlere siyer kitapları denmektedir kardeşlerim. Binlerce siyer kitabı arasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin saadetini bildiren en meşhur kitaplar arasında İmam-ı Tirmizi'nin Eşşemaül Ur Resul ve Kadı İyad'ın Şifa Şerifi ve İmam-ı Beyhaki'nin ve Ebu Nuaym'in İsfahani ve Delail-ün Nübüvveleri, bir de İmam-ı Kastalani Hazretleri'nin Mevahibül Leduniye adlı eserleridir kardeşlerim. Şimdi hazırsanız lütfen kafanızı, kalbinizi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel Medine'deki yeşil kubbeye bağlayarak Efendimiz'i düşünerek salavat-ı şerife geçirirseniz inşallah çok bereketli olacaktır. Hadis-i şeriflerde ve ashab-ı kiram efendilerimizin bildirdiği haberlerde sevgili Peygamber Efendimizin hilye-i saadeti yani görünüşü, güzelliği şöyle bildirilmektedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü ve bütün aza şerifesi ve mübarek sesi bütün insanların yüzlerinden ve azalarından ve seslerinden en güzeliydi. Mübarek yüzü bir miktar yuvarlak idi. Neşeli olduğu zaman ay gibi yüzü nurlanırdı. Sevindiği mübarek alnından belli olurdu. Sevgili Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam gündüz nasıl görürse gece de aynı şekilde görüyordu. Önünde olanları gördüğü gibi arkasında olanları da görüyordu. Yana ve geriye bakacağı zaman bütün bedeniyle dönüp bakardı. Yeryüzüne semadan daha çok bakardı. Mübarek gözleri büyük ve kirpikleri uzun idi. Mübarek gözlerinde bir miktar kırmızılık vardı. Ve gözlerinin karası gayet siyah olup geceleri sürme çekerdi kurban olduğum peygamberim. Fahri alem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek kaşları ince olup kaşları arası açık idi. İki kaşı arasındaki damar hiddetlenince kabarırdı. Mübarek burnu gayet güzel olup orta yeri bir miktar yüksek idi. Mübarek başı büyük idi, mübarek ağzı küçük değildi. Mübarek dişleri beyaz olup öndekiler seyrek idi. Söz söyleyince sanki dişleri arasından nur çıkardı.
Allahu Teala'nın kulları arasında Efendimiz'den daha fasih ve daha tatlı sözlü kimse görülmedi. Mübarek sözleri gayet kolay anlaşılır, gönülleri alır ve ruhları çekerdi. Söz söylediği zaman kelimeleri inci gibi dizilirdi. Bir kimse kelimeleri saymak istese kelimeleri saymak mümkün idi. Sözlerini bazen iyi anlaşılması için üç kere tekrar ederdi. Cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi konuşacağımızı kitaplar beyan buyurmaktadırlar. Mübarek sesi kimsenin sesinin yetişemediği yerlere ulaşırdı. Fahri alem Efendimiz aleyhissalatu vesselam güler yüzlüydü. Tebessüm ederek güler ve mübarek ön dişleri görünürdü. Gülünce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dişleri arasından nurlar karşı duvarlara aksederdi. Ve ağlaması da gülmesi gibi hafif idi. Kahkaha ile gülmez, yüksek sesle de ağlamazdı. Ama üzülünce mübarek gözlerinden yaşlar akardı ve mübarek göğsünden ses işitilirdi. Ümmetinin günahlarını düşününce Allahu Teala'nın korkusundan ve Kur'an-ı Kerim'i işitince de ve bazen de namaz kılarken ağlardı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fahri alem Efendimizin mübarek parmakları iri ve mübarek kolları etliydi. Mübarek avuçlarının içi geniş idi. Bütün vücudunun kokusu miskten daha güzeldi. Mübarek bedeni hem yumuşak hem de kuvvetliydi. Konu ile alakalı olarak Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle buyurmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme on sene hizmet ettim. Mübarek elleri ipekten yumuşak idi. Mübarek tenleri miskten ve çiçekten daha güzel kokuyordu. Sahabe Efendimiz buyurmaktadır. Mübarek kolları, ayakları ve parmakları uzun idi. Mübarek ayaklarının parmakları iri, altı da çok yüksek olmayıp yumuşak idi. Mübarek karnı geniş olup göğsü ile aynı hizadaydı. Omuz başlarının kemikleri iri olup mübarek göğsü genişti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi şerifi nazargahı ilahiydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz çok uzun boylu olmadığı gibi kısa da değildi. Yanında uzun bir kimse gelse ondan uzun görünürdü. Oturduğu zaman da mübarek omuzları oturan herkesten yukarı ve yüksek heybetli gözükürdü. Mübarek saçları ve sakalının kılı çok kıvırcık ve çok düz değil, yaratılışında öndüleydi. Mübarek saçları uzundu. Önceleri kakul bırakır, sonradan ikiye ayırırdı. Mübarek saçlarını bazen uzatır, bazen de keser kısaltırdı. Saç ve sakallarını boyamazdı. Vefat ettiğinde saç ve sakalındaki ak kılların sayısı yirmiden az idi. Mübarek bıyıklarını kırkardı. Bıyıklarının uzunluğu ve şekli mübarek kaşları kadar idi. Emrinde hususi berberleri vardı.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam misvakını ve tarağını yanından ayırmazdı. Mübarek saçını ve sakalını tararken aynaya nazar ederdi. Fahri kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önüne bakarak suratle yürür, bir yerden geçtiği zaman güzel koku etrafta belli olurdu. Muhterem kardeşlerim, yine benim zamanım geldi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlatmaktan vallahi billahi tallahi aciz kalıyoruz. Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı ben değil, dünyadaki hiçbir alim tam manasıyla anlatamaz. Efendimiz'i anlatan en güzel Allah Celle Celaluhu'dur. Yalnız kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tam manasıyla anlamak istiyorsanız kafanızda ve kalbinizde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den başka hiçbir sevgi kalmayacak kardeşlerim. Yatacaksın salavat, kalkacaksın sünnet, Kur'an-ı Kerim, zikir, ibadet. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana manen elini uzatıp tanışma o zaman gerçekleşecektir. Kafa puthanı olmuş, kalp çöplük olmuş, dedikodu, gıybet, göz zinası, insan kalbi kırmak, bu işler olunca bu tanışma söz konusu olmuyor kardeşlerim. Sizleri Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Salavatla kalın, zikirle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.